Celal Bey'e selamlarımı ilet. En yakın sürede onu ziyaret edeceğim.
İletirim.
Şunu da ilet. Eğer bizimle iş yapmak istiyorsa ondan son bir isteğimiz olacak. Sonrasında anlaşma tamamdır.
Neymiş isteğiniz?
Onu da artık buluşunca anlatırım.
Peki. Ne yapıyorsun?
Müsaade var mı? Sen hiç adam öldürdün mü? Benim de sorduğum soruya bak, değil mi?
Alayım ben onu.
Etkilenmem mi gerekiyor?
Bilmem. O iş çoktan halloldu sanıyordum. İyi günler.
Alo. Konuştuğumuz gibi Sarp'ı misafir ettim. Her şey istediğimiz gibi gidiyor.